Kripto para, elle tutulamayan, sadece gözle görülebilen, yapılan işlemleri güvenceye almak için kriptografi yani şifreleme kullanan, çalışma şekli nakite alternatif bir değişim aracı olarak tasarlanmış dijital bir varlık, bir sanal para birimidir. Kripto paralar bir nevi dijital döviz, alternatif döviz ve sanal dövizdir. Merkezi elektronik para ve merkezi bankacılık sistemlerinin aksine tümüyle merkeziyetsizdirler. Merkeziyetsizdir fakat hepsi birbirine bağlı bir blok zincirden yani blockchain'den oluşmaktadır. Yani birbirlerinden habersiz hiçbir işlem yapamazlar. Mutlaka birbirinden haberdar bir şekilde işlem yapabilirler. Güvenilirliği buradan gelmektedir. iki bin dokuzda Satoshi Nakamoto tarafından oluşturulan Bitcoin ilk kripto paradır. O zamandan beri birçok farklı kripto para ortaya çıkmıştır. Bitcoin dışındaki kripto para birimlerine genel olarak altcoin denilir ki bu kısaltma alternatif ve coin yani madeni paranın birleşimidir. Uzmanlar kripto paraların toplam piyasa değerinin önümüzdeki yıllarda bir iki trilyon dolara kadar çıkabileceğini tahmin etmektedirler. Kripto paralar merkeziyetsizdir. Yani bir devlet veya tek bir noktadan kontrolü mümkün değildir. Birden fazla veri saklayıcısı tarafından kontrol edilir ve hiçbiri birbirinden bağımsız hareket edemez. Yani keyfine göre coin basamaz, birbirlerinden habersiz işlem yapamazlar. Kripto para bir ağ yani network parasıdır ki özellikle internet gibi bir bilgisayar ağı üzerinden elektronik ortamda sayısal olarak saklanır, havale edilebilir ve kullanılabilir. Kripto para dijital cüzdanlarda saklanır. Aslında saklanan şey paranın kayıtlardaki sahibinin sadece kendisinin bileceği, akılda tutulmaya uygun olmayan şifrelerdir. Bu cüzdanlar saklama hizmeti veren internet sitelerinde veya o sitelere güvenemeyenler için kağıda yazılı olarak veya başka bir maddede yazılı olarak, hatta giderek donanım cüzdan, yani sırların hiçbir makine dışına çıkması gerekmeyen cebe sığacak kadar küçük tek amaçlı bilgisayar şeklinde elektronik olarak da gerçekleştirebilirler. iki bin on üç yılında dünyada bir milyon gibi, iki bin on yedide ise altı milyon gibi çoğu Bitcoin amaçlı elektronik donanım cüzdan kullanıcısı vardır. Anlık işlem ve sınırsız mülkiyet devri yani havale yapılmasını sağlar. Bu sanal paranın kontrolü mümkün olmadığı için devletlerin tereddütleri bulunmaktadır. Çünkü kara paranın aklanması, habersizce paranın bir yerden bir yere aktarılması gibi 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 bu uzatılabilir.
Bazı kripto paralar bazı topluluklarda kullanılacak şekilde kısıtlı olarak geliştirilmiş olabilir. Mesela bir çevrim içi oyunda veya sosyal ağda kullanılabilecek şekilde. Devletlerin geneli kripto paralara nötr bakmakla birlikte reddetmemektedirler de. Bu durumu dünya üzerinde resmi olarak kabullenen ve kendi resmi elektronik para birimini ilan eden tek devlet Marshall Adaları'dır ve para birimini Sovereign olarak açıkladı. Kripto paraların en büyük dezavantajı, kontrolünün ve denetiminin şimdilik mümkün olmadığı özel borsalar tarafından alım-satım işleminin sağlanmasıdır. Özel bir internet sitesi üzerinden kendinize hesap açıp alım-satım yaparsınız ve birden bir bakarsınız ki bu siteye ulaşılamıyor ve her şey, tüm yatırımlar uçtu gitti. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.